Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan Uzman Eller Projesi kapsamında 100 bin lira hibe desteği alan 26 yaşındaki Duygu Aygün, hayalini kurduğu çiftliğinde üretime geçti. İzmir'in Buca ilçesinde bulunan Kırsal Kırıklar Mahallesi'nde yaşayan Aygün sürekli hayvancılıkla iç içe oldu. Ailesinin küçükbaş hayvanlarıyla, tarlasıyla, tavuklarıyla küçük yaşlardan itibaren ilgilenen Aygün, üniversite tercihini de bu alanda yaptı. Adnan Menderes Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarım Ekonomisi bölümünden 2016'da mezun olan Aygün, daha sonra memleketine döndü.
Her zaman hayvanların içinde oldum. Her zaman bir iki ineğimiz oldu. Birkaç koyunumuz, tavuğumuz, köpeğimiz, hep içindeydim yani. Seviyorum, hayvanları seviyorum. Lise zamanında da her zaman oldu yani. Lise zamanında da hep ineklerimiz vardı. Okuldan gelip inek sağardım. Bu şekilde hani ilgim olduğu için böyle bir iş yapmak istedim.
Hayatını Ali Kemal Aygün'le birleştiren genç kadın ailesine katkı sağlamak için hayvancılık yapmaya karar verdi. Maddi gücü olmayan Duygu Aygün çiftliği kuracak, hayvan alacak can suyunuysa bakanlığın projesiyle buldu.
Staj yapmıştım üniversite zamanında. Gidip görüştüm. İşte şartları sağlarsam neden olmayacağını söylediler. Çıkabileceğini söylediler. Bu şekilde başvurdum. Şartları sağladım ve bu projeyi almaya hak kazandım.
Destekle evinin bahçesindeki küçük çiftliğine 13 hayvan alan Aygün, gebe olan hayvanlarının doğumunu da dört gözle bekliyor.